Şimdi tabii sevgili Dündar, ben de konuşmaları dinlerken tek tek notlar da aldım. Bunları bir polemik unsuru anlamında değil, bence de çok güzel tartışıyoruz. Herkesin görüşlerini açıkça paylaşması anlamında da birkaç şey söylemek istiyorum. Sonra soruna gelmek istiyorum. Bir defa Sayın Dumanlı pazartesi günleri köşesini, daha doğrusu sayfasını ben de okuyorum. Tabii bence daha çok soyadının hakkını vererek yazıyor orada. Böyle çok net ifadelerle kullanmıyor. Şimdi de faturayı sokağa kesiyor. Yani sokak böyle algılar diyor. Sokak bu şekilde yorumlar bunu diyor ama AKP iktidarının bence kendisi de her tirajları da yayınlıyor. Yeni çıkan gazetelere bakıyor. O gazetelerin yöneticilerinin nerelerden geldiğini kendisi de çok iyi biliyor. Son dönemde AKP iktidarı döneminde tam bir tümü için demiyorum. Zaten Zaman Gazetesi apayrı, tamamen kendi grubunu oluşturdu. Gazeteleriyle, televizyonlarıyla, radyolarıyla. Ama AKP çevresinde birebir AKP'nin gençlik kolları, kadın kolları gibi medya kolları diyebileceğimiz bir yapı oluştu.
Bununla ilgili cümlemi söylemeden bir iki küçük notum var, onu söyleyeyim. Birisi Star Yeni Şafak Taraf diye burada bahsettik. Tabii konunun muhatapları burada değil. Bu konuda da bazen acımasız şeylerde söylediğimizi bir dipnot olarak düşmek istiyorum. Mesela dinci gazeteler diye başka gazetede arkadaşlar bir tasnif yapıyor veya iktidar yanlısı gazeteler diye. Bunun içine her şeyi koyuyorlar. Bu çok doğru değil. Şimdi Ahmet Altan burada olsa herhalde bir şeyler söyleyecek. Ama burada değil. Yani ne bileyim Mustafa Karaalioğlu olsa burada bir şeyler söyleyecek. Star adına bir şey söyleyecek. Yeni Şafak burada olsa bir şey söyleyecek. O yüzden çok da haksızlık etmeyelim. Birisi, çok kısa söyleyeceğim. Hırsızın hiçbir suçu yok dedi Sayın Balbay. Ama ondan önce bir enteresan geldi bana. Ben onu kaçırmışım, Ergün hatırlattı. Soyaddan hareketle bir espri yapmış. Ben de ona soyadından hareketle bir espri yapayım sevgili Mustafa. Yani AKP diye başlıyor her cümlen ve hep olumsuz bitiyor. O zaman sen de bal gibi bayıyorsun. Yani bunun sonu olmaz. Yani o yüzden böyle birbirimizi eleştirelim. Dostça, arkadaşça, güzel güzel. <laughs> Bakın,
Kendi silahıyla
Albay bundan sonra kalmaz.
güzellik içinde olsun. Güzellik içinde olsun. Demokratik bir şekilde olsun. Yani aynı düşünmek zorunda değiliz. Farklılığımız zenginliğimizdir, doğrudur. Gazete olarak da farklılığımız. Ben açık söyleyeyim, Cumhuriyet'in en yakın, en üst düzeyde tanıdığım arkadaşımı aradım. İlhan Bey için geçmiş olsun dedim. O ayrı bir konu. İnsan olarak üzülmek ayrı bir konu. Ama neticede olayın bir de hukuki boyutu var.